Musa Aleyhisselam ile görüşmesi, ben senin Rabbinim demesiyle başlıyor Allah Teala Hazretleri'nin. Devam ediyor. فَخْلَعْ نَعْلَيْكَ. Hemen ayakkabılarını çıkart. Yani ilk cümlesi Allah'ın Musa Aleyhisselam'dan istediği ilk şey ne? Sen şimdi beni burada özel bir yere geldin. Hemen ayakkabılarını çıkart. Ayakkabılarını çıkart ne demek? Yani niye Allah bir insandan huzuruna geldiği zaman ayakkabılarını çıkartmasını istiyor? Bunun manası var kardeşler. Geldiği mekan kutsal, özel bir yer. Mesela biz kutsal özel yerlere, camiye gittiğimiz zaman ayakkabıyla girer miyiz? Girmeyiz. Kabe'ye gittiğin zaman Muhammed Aleyhisselam'ın vefat ettiği, gömüldüğü, defnedildiği yere girdiğimiz zaman ayakkabıları, ayakkabılarla girer miyiz içeriye? Bu bir saygı ifadesi. Hemen ayakkabıları çıkartırız. Çıplak ayakla oraya gireriz. Hürmet gösterisidir bu. İkinci mana ne? Allah Teala Hazretleri kutsal vadi. İnneke bil vadil mukaddesi tuva. Muhakkak ki sen mukaddes vadi Tuva'dasın. Bu vadide ayakkabıla gezemezsin. Allah özel bir yere geldiğini Musa Aleyhisselam'a bildiriyor. Hemen ayakkabılarını çıkart diyor. Ve temas etmesini istiyor. Vücudunun zemine ayakkabı olduğu zaman zemine temas etmez. Hani doktorlar bize her zaman ne söylerler? Ayda bir bile olsa en azından yeşilliğe çıkın, toprağa çıkın, çoraplarınızı, ayakkabılarınızı çıkartın, zemine basın. Vücutta birikmiş olan elektriği zemin alsın. Bu sizi rahatlatır, yumuşatır. Doktorlar her zaman böyle söyler. Bu bilimsel bir tespittir, Kur'an'dan gelir. Allah Teala Hazretleri Musa Aleyhisselam'ı özel bir yere çağırdı. Ayakkabılarını çıkart dedi. Seni özel bir yerde besleyeceğim. Fiziksel olarak da, ruhsal olarak da. Başka bir mana, bir de tasavvufi manası var. Ayakkabılarını çıkart demenin. Nedir bu? Ayakkabılar çocuğa işaret eder, hanıma işaret eder, mala, paraya işaret eder. Bir adam ayakkabılarını çıkarttığı zaman bütün bunları geriye atmış olur. Ben senin huzuruna geldim Allah'ım. Ne bir çocuğum var, ne bir hanımım var, ne de malım, param var. Hiçbir şeyim yok. Her şeyimi geride bırakıyorum, ayakkabılarımı çıkartıyorum. Senin huzuruna geldim. Hani biz namaz kılarken ne yapıyoruz kardeşler? Allahu Ekber. Namaz kılarken böyle ellerimizi arkaya atıyoruz. Bunun bir anlamı var. Her şey geride. Sahip olduğumu düşündüğüm işim, gücüm, hanımım, arabam, evim, bunların tamamı arka tarafta Allah'ım. Unuttum, sildim. Hepsini attım. Namazdaki tekbirin, namaza girişin anlamı bu. İşte Allah Musa Aleyhisselam'dan ayakkabılarını çıkart derken bunu istiyor. Her şeyi geride bırak. Sen çok özel bir yere geldin. Sen benim peygamberim olacaksın diyor kardeşler. Namaz çok özel. Allah Teala Hazretleri hepimize namaz kılarken ruhunu vermeyi nasip etsin.